Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inceleme konuğumuz bu Datafrog X3 isimli ikisi bir arada oyun kontrolcüsü. İkisi bir arada ne demek? Bakın şu anda ben mesela PUBG'yi açtım. Şöyle PUBG oynuyorum. Şöyle üst kameraya geçelim çünkü birisi de bizi vuruyor. Vay kahpeler. Neyse şimdi bunları hallettik. Şu an çok acemi modunda olduğundan tabii ki hepsi bot. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi iki modu var. Bir tanesi bu gamepad modu. Böyle oyun oynuyorsunuz. İşte emülatör oyunlar olabiliyor. Marketteki gamepad destekli oyunlar olabiliyor. Android tarafından bahsediyorum. Çünkü bunun iOS desteği yok. Windows desteği de var ve Nintendo Switch desteği var. Ama Android'de de şöyle bir durum var. Bazı MediaTek chipsetli cihazlarda çalışmıyor arkadaşlar. Onların listesini yayınlamışlar. Ben de onları ekrana getirmeye çalışacağım. İkisi bir arada dedik. İkinci fonksiyon ne? Arkada bir soğutucu fanı var. Fan var ama benim en anlam veremediğim şey o fanın çalışması oldu. Bu fanın kendi dahili bir bataryası falan yok. Altında bir tip C portu var. O tip C portundan buna güç veriyorsunuz, o zaman çalışıyor. Güç veriyorsunuz ama şimdi bu taşınabilir bir cihaz. Ben bunu taşırken buna nereden güç vereceğim? İlk akla şu geliyor. Ya bunun kendi tip C portu var. Bunun kendi içinde bir batarya var tabii ki. Onu konuşacağız. Bu bataryadan buna güç verilebilir mi? İki tarafta tip C olan bir kabloyla diye düşündüm tabii ki ben de ilk. O zaman daha kullanım kılavuzuna da bakmamışımdır. Kılavuzda da yazıyormuş gerçi. Verilemezmiş. Verilemediği zaman ne anladık bundan? Ben yanımda bir de powerbank mi taşıyacağım yani? O bana çok saçma geldi. Ya buna ufak da olsa bir batarya koy. En azından mesela telefonla oynadın oynadın. Bir saat ısındı. Neyse 10-15 dakika soğutsun. Ya da ne bileyim hani şuradan güç vermeyi aktif et. Onunla çalıştıralım. O bana çok anlamsız geldi. Açıkçası ben bunu kullanacağımı hiç zannetmiyorum. Yani bana ikisi bir arada değil de bir tane gibi oldu. Ama derseniz ki ben bununla uğraşacağım, güç vereceğim. O zaman burada bir fan var mı? Var. Böyle üfleme şiddeti de çok fazla değil, onu da söyleyeyim. Hani telefonu böyle çok hemen anında soğutur diye de bir şey söyleyemiyorum. Bence olmasa da çok bir kayıp olmazmış. Şimdi arkadaşlar bunu da belirttikten sonra cihazı detaylandırmaya başlayalım. Söylediğim gibi Android desteği var. Bluetooth 5.2'yi kullanıyor. Nintendo Switch desteği var. Nintendo Switch'te bir de şunu yapabiliyor. Şurada bir tane T tuşu var. Bu aslında turbo tuşu. Buna bastığınız zaman ekran görüntüsü alıyormuş. 2 saniye basılı tuttuğunuz zaman da 30 saniyelik bir ekran kaydı alıyormuş. Ama bende Nintendo Switch olmadığı için onu deneyemedim. Onu sadece kullanım kılavuzundan bilgi olarak size söylüyorum. Kullanım kılavuzunun da bir güzelliği var arkadaşlar. Türkçe desteği var. Çünkü bazı şeylerde ona ihtiyacınız oluyor. Mesela bu PUBG'de şu anda oynuyorum ya, bu tabii ki ara bir uygulama sayesinde oluyor. Mesela şu üst kameradan göstereyim. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten, bakın şurada görünen Shooting Plus diye bir uygulama var. Kullanım kılavuzunda da bunu nasıl yapacağınıza dair böyle bir rehber hani koymuş ama zor değil arkadaşlar. Bunu yükleyeceksiniz. Zaten kontrolcüyü direkt olarak tanıyor. Hatta kontrolcüyü o uygulama üzerinden güncelleyebiliyorsunuz. Yani firmware update falan da geliyor.
Şuralardan seçiminizi yapıyorsunuz oyuna göre. O şekilde hani bu tuşlar ayarlanıyor ama tabii ki sonradan şöyle kaydırmanız da gerekebiliyor. Tam birebir ayarlı gelmiyor. Çünkü telefonunuzun boyutuna göre falan değişiyor ya onlar. Ufak tefek onları da şöyle ayarlamanız lazım. Yani şöyle seçtikten sonra böyle ayarlamanız lazım. Ama dediğim gibi güzel çalışıyor. Bakın şöyle de göstereyim. Şansa bak, şey bitti. Mermi bitti. Neyse, bu şekilde dediğim gibi ara uygulamalarla vesaire kullanabiliyorsunuz. Ayrıca şöyle de bir durum var. Android tarafından bahsediyorum. İki modu var orada da, yani iki çalışma tipi var. Bazı oyunlarda, yani mesela böyle PUBG falan oynayacaksınız ya. O zaman şu A'ya basarak şurada home tuşu var. Yani bu güç tuşu olarak da kullanılıyor. Buna basılı tutarak kapatıp açabiliyorsunuz. Bu A'ya basılı tutarak buna basıyorsunuz. O zaman bu arkadaşlar bu PUBG tarzı oyunlarda çalışacak moduyla geliyor. Ama siz mesela bunu emülatör oyunlarında, hani emülatör kullanarak oynayacaksınız. Atıyorum PSP oyunlarını oynayacaksınız. O zaman buradaki X'e basılı tutarak bu home tuşuna, yani güç tuşuna basıyorsunuz. O zaman da o oyunlara uygun olarak bağlantı kuruyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ufak tefek bir bahsetmiş olduk. Ben size bir kutu içeriğinden bahsedeyim. Sonra detaylandıracağız ama kullanım kılavuzundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü epey bir bilgi var orada. Türkçe olması da güzel. Onlara bakalım, sonra neler yapıyor. Hani konforu nasıldır filan, onları da konuşalım. Şimdi bu şurada dursun arkadaşlar. Bizi muhtemelen öldürürler ama çok önemli değil. Şimdi şuradaki tuşların, bakın şu joystickler var ya, onlar şöyle çıkıyor. Zaten yedeklerini de göndermişler. Toplamda 4 tane üzerine takıyorsunuz işte birer tane. 2 tane de yedekte kalıyor. Bunlara hall sensör diyorlar ya, yani böyle mıknatıslı, böyle daha rahat çalışan sensörler. Gerçekten de öyle yumuşak yani. Bunlar çok rahat çalışıyor. Şunlarda da aynı destek var. Bakın bu tetik tuşlarımız var ya, onlar da son derece rahat çalışıyor. Bu kontrolcüler anlamında, yani bu tuşların hepsi anlamında söylüyorum. Ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çok konforlu ve rahat. Şimdi arkadaşlar bir de şarj için şöyle tip C kablo geliyor. Bir tarafı tip A, bir tarafı tip C. Bu şekilde ve kullanım kılavuzu. En önemli kısım bence bu, çünkü bir sürü bilgi var. Şöyle Türkçeyi de ben size açayım. Birçok farklı dil var tabii ki ama bizim için önemli olan Türkçe kısmı. Bakın arkadaşlar. Burada size söylediğim gibi PUBG tarzı oyunlarda nasıl bağlayacağınızı gösteriyor. Zaten örnek olarak da burada PUBG'yi vermiş. X3 modu olarak hani söylemiş. Ona çok takılmanıza gerek yok. Yapamazsanız da bakın şurada QR kod var. Hepsinde QR kod var. O QR kodu telefonunuza okutun. İşte bu nasıl yapılır videosu geliyor. O videodan bakarak bunu kolayca yapabiliyorsunuz. Bakın Shooting Plus uygulaması. Hemen buradan QR okutuyorsunuz. Nasıl yapılır? Burada size gösteriyor. Emülatörlerde vesaire kullanmak için bahsetmiştim az önce. X'e basıp buradaki güç tuşuna basıyorsunuz demiştik. O zaman da geliyorsunuz bunu kullanıyorsunuz.
Sonra Nintendo Switch bağlantısı. Orada da uçak modunda olmadığına falan dikkat edin diyor. Ben söylediğim gibi onu deneyemedim. Bu şekilde onun bağlantısını yapıyorsunuz. Windows'ta özel bir durum var. Windows'ta ister kablosuz bağlantı yapabiliyorsunuz, isterseniz de kablolu bağlantı yapabiliyorsunuz. Güç tuşuna 2 saniye basılı tutarsanız da X input modu ve D input modu olarak değiştirebiliyorsunuz. Bunların hepsi de LED'lerden size bilgi olarak veriliyor ama onu zamanla ezberlemeniz lazım. Yani sık kullandığınız şeyleri o LED'lerden ezberlersiniz. Şu anda açıkçası ben de hepsini ezbere bilmiyorum. Sonra arkadaşlar turbo modu var üzerinde. Yani T diye bir tuş göstermiştim ya ben size, ekran kaydı falan alıyor demiştim. Onunla turbo atamalar yapabiliyorsunuz. Fonksiyon tuşu dediği bazı tuşlar var. Onlar da ne derseniz şuradaki A, B, X, Y ve şuradaki tetik tuşları, R ve L tuşları, bunları fonksiyon tuşu olarak adlandırıyor. Onlara da atama yapabiliyorsunuz. Manuel atış modu yapabiliyorsunuz. Sürekli atış modu ya da sürekli atış modunu kapatıyorsunuz. Bu şekilde döngü halinde bunları değiştirebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada da bu turbo modunun seviyesini ayarlıyorsunuz. Yani atış hızını ayarlıyorsunuz. T'ye basılı tutarak L'yi aşağı yukarı böyle hareket ettirerek onun seviyesini ayarlıyorsunuz. Zaten titreşim olarak da size geri bildirim veriyor. Sonucunu da bu LED'lerden, LED'lerin yanıp sönmesine göre anlıyorsunuz. İşte 25 kere, 15 kere, 8 kere şeklinde böyle 3 modu halinde onu anlayabiliyorsunuz. Bu da az önce bahsettiğim Nintendo Switch'teki işte ekran kaydı alma fonksiyonu. Burada da o fanın çalışmasından filan bahsetmiş arkadaşlar. Bir de titreşim var ya bunda. O titreşimin yoğunluğundan bahsetmiş. Hani demiştim ya size şurada titreşimle geri bildirim veriyor. Oyunlarda titreşimi kullanmak istemiyorsanız kapatabiliyorsunuz. %50 titreşimde hafif bir titremeyi hissediyorsunuz. %100'de de bir tık daha tabii ki arttırmış oluyorsunuz. Ben çok titreşimi sevmediğim için genelde kapatıyorum. Ama buradan kullanmak isterseniz de iki seviye ve kapalı şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Burada da o söylediğim fanın çalışma durumu var. Tabii kullanmadığınız zaman da otomatik kapanıyor. Söylediğim gibi bunun Türkçe olması epey bir güzel olmuş. Aldığınız zaman direkt olarak bu fonksiyonlara bir göz atın. Evet arkadaşlar, ufaktan bir göz atmış olduk. Kutu içeriğine baktık. Sonra kullanım kılavuzunu konuştuk. Çünkü kılavuz önemli. Her şeyin bilgisi orada var. Ben ne kadar söylesem de bu aklınızda kalmayacaktır. Aldığınız zaman hemen oradan bakar kolaylıkla yaparsınız. Zaten zor işlemler değil. Şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bakın şu anda benim kullandığım Samsung A55 kılıfla ben taktım. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınızdır. Yani birçok telefon buna uyacaktır. Şöyle söyleyeyim, 10 ile 17 cm aralığında burayı kullanabiliyorsunuz. Şöyle çekmeli bir sistem olduğu için bu şekilde bunu kullanıyorsunuz. Araya koyuyorsunuz. Nintendo Switch'te vesaire de dediğim gibi kullanma şansınız oluyor. Bilgisayarda kullanmak istediğiniz zaman da ister kablosuz bu şekilde, isterseniz de kablolu bağlantı yapabiliyorsunuz. İşte gecikmeden dolayı vesaire O kablolu bağlantıyı belki istersiniz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, iOS desteği yok ama ben yine de bir umut denedim ama başarılı olamadım. O yüzden iOS cihazlar için tercih etmeyin. Bir de listedeki Android cihazları kontrol etmeyi unutmayın. Android'de tamamen çalışıyor diye alırsınız. Sonra çalışmaz. Şimdi ben hepsini denemişliğim yok tabii ki. Yani öyle bir cihaz elimde yoktu ama adamlar bu listeyi de boşuna yayınlamaz haliyle. O listeye bakarsınız. Orada cihazınız yoksa ve Android bir cihazsa temin edersiniz. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Belki öyle görünce merak etmişsinizdir. Şu joysticklerin kenarı turkuaz renkli ama bunlar LED değil. Bunlar normal sadece renklendirilmiş. Öyle RGB vesaire gibi bir şey yok. Herhangi bir renklendirmesi falan yok. Sadece şuradaki bildirim LED'leri var. Onlardan da işte çalışma durumunu, işte turbo modunu vesaire, titreşimi, o tarz şeyleri görüyorsunuz. Onun dışında öyle bir oyun aydınlatması falan yok. Ben zaten sevmem. Benim için önemli olan ergonomisi iyi olsun vesaire. Ergonomi konusu da şöyle. Bu sonuçta çocukları da hedef alan bir cihaz olduğundan benim elimi düşündüğünüz zaman bir tık küçük geliyor tabii ki. Hani atıyorum bir konsol gamepad'inin rahatlığı yok ama tabii ki çocukları vesaire de düşündüklerinden ben yakından da göstereceğim. Şuranın kavisleri vesaire çocuklar için çok rahat olacaktır. Bizim ellerimiz, yani benim yaşıtım ya da benim boyutlarımdaki insanlara göre tabii ki bir tık küçük kalıyor. Ama onu dediğim gibi herkes düşündüklerinden çok eleştiremeyeceğim. Benim en çok eleştirdiğim ve saçma bulduğum şu soğutma fanının çalışma sistemiydi. Tamam hani çok üflememesi falan neyse hadi onu idare ederiz ama en azından adam gibi çalışabilen bir sistem üzerine otursaydı güzel olurdu. Çünkü ben bunu daha çok taşınabilir bir sistem olarak düşündüğümden o şekilde rahatsız etti beni. Bir güzellik şu arkadaşlar, mesela o konuda beğendim. Bunun şurasında bakın dikkat ederseniz herhangi bir şey yok. Bu çünkü full kablosuz olarak çalışıyor ya, hani bilgisayara kablolu bağladığımızı saymayın. Bende başka bir gamepad var. Onu şöyle üst kameradan göstereyim size. Şöyle bakın, aynı kafada diyelim, aynı böyle çalışma mantığında. Buraları döküldü, ona çok takılmayın. Bakın bunda mesela tip C portu var. Bunu şöyle takabiliyorsunuz yani buna. Böyle taktınız bunu. Bu şekilde kullanacaksınız. Ama bunda şöyle bir sıkıntı var. Bunu takıyorsunuz ya. Bu tuş takılıyor. Bakın şöyle yaptığınız zaman, çünkü bu içindeki tip C portu hareket ediyor. Bakın şöyle göstereyim size. Bu böyle hareket ediyor. Şunun da sesini kısalım. Bu hareket ettiği için bu arka taraftan joystick'e baskı yapıyor. Baskı yapınca bunun hareketi kısıtlanıyor. O yüzden bunların böyle düz olması bence daha iyi. Başkalarında da böyle midir bilmem ama bu bendeki modelde Memo mu öyle bir şey bunun markası, ben yine yazarım. Bunda o şekilde arkadaşlar. Bu tarz bir şey almak istiyorsanız ona dikkat edin. Çünkü bu çok aşırı rahatsız ediyor. Böyle tık tık takılıyor sürekli. Çünkü bunu böyle sabit yapmamışlar. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer burada güç portu varsa ona dikkat edersiniz. O şekilde hani satın alımınızı yaparken bu tuşu etkiliyor mu ya da buradaki tuşları etkiliyor mu onun bir kontrolünü yaparsınız. En azından forumlardan falan bir bakın. Çünkü ben bu kontrolcüde o sorunu yaşadım. Şimdi biz gelelim buna. İsterseniz direkt olarak yakından bakmaya başlayalım. Hem modlar arasında geçişi konuşalım hem de kullanırken daha rahat anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi güç tuşu, burada turbo tuşu, select, start, Burada tetik tuşlarımız L ve R tuşları. Şu altta güç portu tip C'den gücünü verip şarj ediyorsunuz. Şarj durumunda buradaki ledin yanıp sönmesinden sabit yandığı zaman da doluyor. Bu da arkadaşlar bataryalı değil, söylediğim gibi dışarıdan güç vermeniz lazım. Sonra zaten dönüp buradan ufacık bir esinti yapıyor diyeyim size. Şimdi arkadaşlar bu şekilde de kaydırarak içine telefonu takıyorsunuz. Artık joystickleri vesaire anlatmama da gerek yok sanırım. Gördüğünüz gibi tasarım Xbox tasarımı dediğimiz, yani şunların yeri bu üstte bu altta şeklinde telefonu takıyoruz. Bu şekilde telefonumuzu taktık. Şimdi arkadaşlar bu tuşa basılı tutarak cihazımızı açıyoruz. Bakın şu anda yanıp yanıp sönüyor. Bu aslında eşleşme modlarından birinde demek. Biz normalde ilk açılışta bu modu ayarlamamız lazım. Mesela şu anda kapatalım. Şimdi biz Android'de kullanacağız. Android'de de söylediğim gibi atıyorum PUBG'de vesaire mi kullanacaksınız? Emülatörde mi kullanacaksınız? Market oyununda mı kullanacaksınız? Mesela A'ya basıp bu tuşa bastık. Bakın en üstteki yanıp yanıp sönüyor. Hemen Bluetooth'ta eşleştirmeye gidelim. Şuradan Bluetooth'a gidiyoruz. Bakın buraya X3 olarak geldi. Bağlantımızı yapıyoruz. Şu anda en üstteki LED bakın sabit olarak yandı. Şu an bu bağlantı tamam. Şu anda çalışıyor zaten. Biz bunu bir kapatalım. Diğer modun bağlantısını da göstereyim size. Şimdi X'e basıyoruz. Buna basılı tutuyoruz. Bakın şu anda alttaki LED yanıp sönüyor. Bu diğer bağlantı modu. Geliyoruz. Bağladık. Burada şuna şaşırmayın. Bu bazen X5 olarak yazıyor, bazen X3 olarak yazıyor. O konuda şaşırmayın. Şimdi tekrar buna gelelim. Bakın iki farklı modda şu anda. Ama isimleri aynı yazıyor. Ama normalde bu X5'te yazabilir. Dediğim gibi o karışabiliyor. Şimdi arkadaşlar gelelim mesela bir emülatöre. PSP emülatörünü açtım. Şimdi bakın burada kontrol edebiliyoruz. Ama mesela diğer modda olursak burada kontrol etmeyecek. Hatta onu da yapayım size. Bakın şu anda kontrol etmiyor. Çünkü şu anda PUBG tarzı oyunları arıyor. Şu an bunda işlev yok. Yani en azından oyunlar için tam işlev yok. Sadece böyle buralarda işlev oluyor. Bu da saçma bir işlev oluyor. Şimdi tekrar biz eski moduna getirelim. Emülatörde deneyelim. Şimdi arkadaşlar bakın normal çalışıyor. Hemen açalım bir Street Fighter. Bakın direkt Start, Select. Buradan da böyle tuşları görmüş olun. Şöyle geri diyelim. Yanlışlıkla şeye çıktık.
Bu arka tuşlar şeye giriyor. Emülatörün ayarlarına da, o yüzden yanlış oldu. Şimdi bir karakter seçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağlantıyı yaptıktan sonrası keyifli. Hani öyle kopma falan buralarda olmuyor. Genel malzeme kalitesi de güzel. Bu cihaz arkadaşlar 30 dolar. Biliyorsunuz zaten önceki incelemelerden vesaire de. Datafrog bunları nasıl yapıyor bilmiyorum ama gümrük vergisi vesairesi de çıkartmadan sadece 30 dolara gönderebiliyor. Ben bunu satın almadım. Bunu bana inceleme için gönderdiler. Tabi geçen video tutunca kör oldu, badem gözlü. Bundan başka bir tane daha böyle M17 diye oyun konsolu var, ufak taşınabilir. Onu da inceleyeceğim. Ama dediğim gibi bunlar vallahi hiç sorun olmadan geliyor. Sürat ya da MNG ile gümrükten sonra geliyor bana. Size nasıl gelir bilmiyorum ama ben daha önce satın aldıklarımda da herhangi bir problem olmadı. Bu incelemeye gelenlerde de hiçbir sorun olmadı. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Abi sen zaten hani satın almamışsın, inceleme diye göndermişler ama hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Başka firmalar da incelemeye yollasa sonuçta gümrükten geçerken bakmıyorlar aldım mı, incelemeye mi geliyor diye takılırdı. Şu an görüyorsunuz herhangi bir problem yok. Tıkır tıkır çalışıyor. Söylediğim gibi Android'de bazı cihazlar hariç çalışıyor. PC'de, Nintendo Switch'te gayet de güzel. Bence bu kadar yeterlidir. Oyuna da dalınca insan böyle keyifli oynuyor. Biz bunu şimdi durduralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere gayet güzel çalışıyor. Kötü yanı ne? Bir, o kafasının karışma olayı Bluetooth bağlantısında ama orada çok takılacak bir durum yok. Neden derseniz kafası karışsa da siz zaten diğer modun öbürü olduğunu anlıyorsunuz. Oradan bağlantısını yapıyorsunuz. Bağlantı yaptıktan sonra da herhangi bir problem çıkmıyor. Zaten sürekli siz o bağlantı modunu muhtemelen değiştirmezsiniz. En fazla emülatörü çok kullananlar yapabilir onu. Ama dediğim gibi birçok kişi bunu PUBG vesaire oynamak için alacağından onlar da tek modda kalacaktır. O zaman direkt olarak oynarsınız. Her zaman zaten o Shooting Plus uygulamasına ihtiyacınız yok. Atıyorum Asphalt falan oynayacaksınız. Onun da bir listesini koymuşlar. Yani bu Android'de Gamepad destekleyen oyunlar falan diye. Onu oynayacaksınız. O zaten direkt olarak Gamepad'i görüyor. Hiç ayar yapmanıza gerek olmuyor. Sürekli onları kullanırsanız da mod değiştirmeyeceğiniz için gayet rahat olacaktır. Kullanım kılavuzunda Türkçe olması güzel. Bence en önemli dezavantajı ikisi bir arada dediğin zaman hani şunun biraz daha efektif olmasını bekliyorsun. Efektif değil ama orası da ne bileyim yokmuş gibi düşünebilirsiniz yani. Sadece bu şekilde çalışıyor bile benim için yeterlidir. O olmasa belki dışarıdan başka bir soğutucu alıp oraya takardınız. O şekilde kullanırdınız. Onu bilemiyorum ama şu haliyle bana çok kullanışlı gelmedi. Yani o soğutma kısmından bahsediyorum ama genel kendi malzeme kalitesi olsun, hani konforu olsun. Dediğim gibi benim elime biraz küçük ama herkesi düşündüğümüz zaman çok sorun olmayacaktır. Zaten şu taraftaki böyle ele göre yapısı falan da gayet güzel yani. Şu avuç içlerini böyle kavrama anlamında şuraları falan iyi. Piyasada farklı markalar altında var mıdır? Ben açıkçası pek görmedim ama olabilir. Çünkü Datafrog'un birçok ürünü başka markalarda da oluyor.
Hani satın almadan önce öyle de bir araştırmanızı yaparsınız. Direkt olarak atlamazsınız. Şu anda söylediğim gibi 30.99 dolar, yani biz 30 dolar diyelim hani kısaca. Çünkü orada %5 indirim falan da yakalama şansınız oluyor. 30 dolara bu ürünü alabiliyorsunuz. Herhangi ekstra bir ücret ödemeden de Türkiye'ye geliyor. Yarın işler değişir gelmezse bilemem ama şu aşamada şu an mesela işte kaç? 1 Şubat'tayız hani videoyu çektiğim gün itibariyle. Bana işte 1-2 hafta önce geldi bu. Yılbaşından sonrayı kastediyorum işte. Bir sorun olmadan geldi. Ama 6 ay sonra, 1 sene sonra nasıl olur bilemiyorum arkadaşlar. Türkiye'de çok daha pahalı olursa Türkiye'den almazsınız, yurt dışından alırsınız. Türkiye'de fiyatı atıyorum çok astronomik oynamıyorsa 50, 100, 200 neyse hani sizi üzmeyecek bir miktar varsa Türkiye'den alayım hem daha hızlı gelsin falan derseniz de buradaki fiyatlara bakarsınız. Şöyle de bir durum var. Kargo süresi ortalama 10-12 gün diyebilirim. Bana gelen ürünlerden kıyaslama yapıyorum. En uzun süreni 14 gün falan sürmüştür. 5 günde gelen de oldu, 8 günde gelen de oldu. Ama dediğim gibi ortalama siz 10-12 gün civarında düşünebilirsiniz. Benim beğendiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Zaten sevdiğim yanları, sevmediğim yanları söyledim. Tekrar edeyim çünkü bu kısım önemli. Android'de her cihazda çalışmıyor. Bir liste var. O listeyi kontrol edin. Listede cihazınız varsa o zaman satın almayın. iOS desteği yok. PC'de kablolu ya da Bluetooth'ta kullanabiliyorsunuz. Nintendo Switch desteği var. Ekran görüntüsü alma, ufak yani 30 saniyelik ekran kaydı alma sadece Nintendo Switch'te destekleniyor. Titreşim var. Bluetooth 5.2, turbo modu var arkadaşlar. Onlarla bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Zaten söylemiştim, Android'de iki modumuz var. Onlar arasında değişim yaparak kullanıyoruz. Güzel mi güzel, keyifli mi keyifli. Özellikle emülatör seviyorsanız, böyle gamepad hissini seviyorsanız, çünkü dokunmatikle oynamayı sevebilirsiniz. Böyle fiziksel tuşu da sevebilirsiniz. Ben fiziksel tuş tarafındayım. Eğer fiziksel tuş seviyorsanız da direkt alıp geçin derim. Hani böyle bir şeyi. Ama fiziksel tuş sizin için önemliyse de telefon üzerinden oynayıp geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Datafrog'un X3 model oyun kontrolcü ve soğutucu fanlı bu cihazını konuştuk. Bu cihaz hoşunuza gittiyse dediğim gibi değerlendirirsiniz. Başka bir sorunuz varsa da aşağı yorumlarda sorarsınız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.